Hala hazırlanmamışsın. Hayatımızın dönüm noktasındayız. Konservatuarı bitirdik, orkestramı kurdum, sen baş şarkıcımsın. Bu gece en şık ve en güzel lokalde çalışmaya başlıyoruz, sen burada hala kurumuş çiçeklerle oynuyorsun.
Haklısın Cem.
En kısa zamanda en büyük isim olacağız. Bir gün evet dersen, en mutlu da çifti.
Cem. Dünyanın en iyi arkadaşısın. Ama çok acelecisin. Şimdilik yalnız işimizi düşünelim.
Ah, e, sizleri alkışlamak için hazırım çocuklar.
Evliliği değil.
Siyah gözler yaktı beni, mecnun etti. Kaldı. O gözler, sendeki siyah ne kadar da tatlıdır. Var ki görmedim seni şu kalbimde. Sensiz yaşayamam, bu bil ki sevgilim. Dünyama bedeldir sendeki o gözler. Dünyama bedeldir sendeki o gözler.
Merhaba Harun Bey.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Beni hatırlamadınız galiba.
Yo, sizin gibi güzel bir kızı nasıl hatırlamam? Durun bakayım neredeydi? Ankara.
Hayır.
İzmir. Roma.
Hayır.
Venedik. Paris. Londra. Ha? Tamam, hatırladım şimdi. Siz arım balım peteğimsiniz.
Ya da unutulan kız.
Özür dilerim, meşguldüm. Çok hareketli bir yıldı.
Malum. Meşguliyetlerinizi bilmeyen var mı? Müzisyenleriniz nasıllar?
Hepsi iyiler. Peki siz ne alemdesiniz?
Ben mi? Ah şey, çılgın bir yıl geçirdim.
Biraz zayıflamışsınız.
Ah, gayet tabii. Davetler, eğlenceler, flörtler, aşklar, uykusuzluk. Hepsini bilirsiniz bunların.
Hı hı, bilirim. Yarın otelde bekleyeyim mi sizi?
Gelemem.
Neden?
Ah, bir sürü randevum var. Onlara zor yetişiyorum.
Saat sekizde otelde.
Harun?
Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Eski bir aile dostu.
Zeynep, beğendiler bizi.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim.
Nasılsın kızım? Zeynep?
Ah, hoş geldin baba.
Nem var yavrum?
Hiç.
Ha.
Valizde ne var baba?
Ha, kürk. Müşterilerimden birinin büyük bir iş adamı. İthalat, ihracat. Sekreterine hediye etmiş, onun kendisini aldattığını öğrenince de geri almış.
Oo.
<laughs>
Tabii, bırakacak değil ya bu kıymetli kürkü.
Bir müddet benim saklamamı istiyor. Evlenme yıl dönümünde de karısına hediye edecekmiş.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim.
Nedir o söylediğin parça?
Hiç, bir şarkı.
Ben bu şarkıyı bir yerden duymuş gibiyim ama...
Girin.
Merhaba.
Merhaba.
Her şey aynı.
Mantonuzu alabilir miyim?
Yok, hayır kalsın. Kalsın.
O da çok sıcak, kürk fazla gelmez mi?
Yok, ben sıcağa bayılırım. Ee, biliyor musunuz? Bu kürk çok pahalı.
Hediye mi?
Evet. İthalat ve ihracat işleri yapan bir dostumdan.
Ya, öyleyse çok zengin.
Öteki kürküm leopar.
Hmm. Cömert de desenize.
Yok, onu başkası hediye etmişti.
Başkası mı?
Hı hı, bir Arap şeyhi.
Arap şeyhi mi?
Evet. Petrol kuyuları, yarış atları, elmaslar. <laughs> Şanslı bir yılımdı. Eğer intihar etmeseydi.
Şeyh mi?
Yok, hayır. İntihar eden bir başkasıydı.
Kimdi?
Çok meraklısınız. Ben size sual soruyor muyum? Ee, İstanbul'da ne kadar kalacaksınız?
Bilmiyorum, niye sordunuz?
Hiç. Programımı ona göre düzenleyeceğim.
Aa, şu sizin trafiği tanzim meselesi.
Ne yapabilirim? Bir köşeye çekilip sizi bekleyemezdim ya. Hayatımın tek erkeği olup arkanızdan ağlamamı istemezdiniz herhalde.
Belki de isterdim. Beni bekleyecek kadın böylesine sıcak, böylesine güzel... Ardımdan ağlayacak gözler bu derece büyüleyici... Yüzü böylesine saf ve temiz olursa elbette isterdim.
Peki, ya hayalinizde yaşattığınız kız ben olsaydım?
Yaşatmadım ki, sizi tarif ettim.
Hadi be! Ay.
Harun!
Seni uyandırıp o saf ve masum gözlerine bakarak Allah'a ısmarladık demek isterdim. Büyülenip hiç gidememekten korktum. Bana gecelerin en güzelini, ayrılıkların en acısını tattırdın. Hoşça kal lekeli meleğim. Gitmekten vazgeçtim, çabuk otele dön.